Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Red Ball World 5. Çocuk oyunu ama bir şey olmaz. Acayip çocuk oyunu. Ama sallayın, güzel oyun. Hep aynı şeyler. Traffic Racer da gelecek arkadaşlar. Kasıyor. Bunun serisi de gelebilir. Red Ball 1, Red Ball 3, Red Ball 4. Ana. Kasıyor. Arkadaşlar güzel oyun bence. Şimdi oynuyorum. De bu seri az seri olur da. Hadi, hadi boom man. Geçtik. Hızlı ilerliyoruz. Ana şaşırdım ha. Bir dakika arkadaşlar. Traffic Racer'ı indiriyorum. Ona baktım. Arkadaşlar buna daha facecam gelmedi, gelecek. İşte dedik ya 10 abone, 15 abone de. Lütfen abone olun. Bir tane İngiliz bir adam bize yorum atmış. Teşekkür ederiz ona. Thank you diyelim buradan. Takip ediyorsa videolarımızı. Thank you ismini şu an unuttum. Ama thank you very much diyelim şuradan da. Ama izlerse tabii bu video. Bu da seri mi oluyor? Bilmiyorum arkadaşlar da kolay bir oyun. Çünkü neden ben kolay aldım da o yüzden doğrula. Oo. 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 Ona hocam. Hop. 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 Buradan hop. Hop. Ana düştüm. Lanet olsun. Hadi şöyle level 9'a gelelim, bitirelim.
Baba izle bak bak. Bom man. Bom bom bom. Hocam ya orada bak. Orada bir sıkıntı var, orada seri olmam lazım. Hop hop. Bak burayı geçiyoruz, tamam. Bak buradan atladık, tamam. Tamam ya. Ben yanlış yaptım. Şimdi şu şeyi boş ver. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Arkadaşlar cesur topu da oynayacağım. Gelecek. Bu herhalde 3 seri olur, fazla olmaz. O da 4-5 dakikalık videolar. Lan ya. Arkadaşlar orada takılıyorum ha. Dur lan bu bölümde geçeyim. Bak, tamam mı? Bura. Allah. Şu an telefonu fırlatasım var ama. Tamam. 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 Tamam mı? Tamam. Tamam. Lan zıplamıyor, orada zıplamıyor bak. Bu son denişim, kapatırım. Tamam. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. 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 Tamam ve bu man. Şunu da oynayalım. Get ready. Yapamazsak videoyu kapatacağım. Burada da otomatik. Ama yer otomatik ama otomatik. Burada da yavaş geçtik. Nasıl durduruyoruz ki? Neyse bu ne? Ha tamam. Start. Sıfırdan başlıyoruz. Tamam. Tamam lan. Neyse arkadaşlar. Yeni serimizin de bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni serimizde ilk bölümünde çektik. Diğer bir seride görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Güle güle. Bay bay.